Mesela buyurur ki Hazreti Peygamber Aleyhisselam, Allah ezeli ilmiyle bir kuluna cennette bir makamı hazırlar. Hazırlar fakat kul tembellik eder. Allah'ın kendisine hazırlamış olduğu o makama ulaşabilecek efendim güzellikler yapmaz, ibadet yapmaz, yeteri kadar yapmaz. Allah Celle Celaluhu o kulu o makama ulaştırmak ister. İbadetleriyle, amelleriyle ulaşamadığı makama Allah o kula bir hastalık verir, sabrını da verir. İbadetle, ameliyle ulaşamadığı makama yavaş yavaş hastalığa göstermiş olduğu sabırla ulaştırır buyuruyor.
Yavaş yavaş yavaş. Ama şikayetlenmemek kaydıyla değil mi?
Tabii şikayetlenmemek,
Bunun altını sürekli çizmek gerekiyor. Yani of bu nereden çıktı, ölüyorum Allah falan değil, böyle değil. Hep sabırla, hep böyle sakin bir şekilde Rabbinden geldiğini bilerek ancak öyle olunca bir ecri oluyor yani, değil mi hocam?
hep sabırla. Elbette. Yani insanız tabii, gözümüz yaşarır. Efendimiz Aleyhisselam'ın kızı Zeynep, küçük çocuğu, Efendimizin bütün çocukları Hazreti Fatıma hariç biliyorsunuz, Hazreti Peygamber'den önce vefat etmişlerdir.
Yok eyvallah ona diyorum. Evet, evladını. Hı hı. Ondan evvel vefat etti.
Diyor ki babama söyleyin, küçük çocuğum çok rahatsız. Sabretsin, ecrini Allah'tan beklesin diye haber gönderiyor. Belli ki Hazreti Peygamber'in önemli bir işi var. Bir daha haber gönderiyor Zeynep radıyallahu anh'a. Babama söyleyin, çocuk hakikaten rahatsız diyor.
Çok rahatsız.
Efendimiz beraberinde sahabenin bir kısmıyla Zeynep'in evine doğru gidiyor. Sa'd bin Ubade var, Muaz bin Cebel var, hatırıma gelenler. Gidiyor çocuğu alıyor ki çocuk zor nefes alıyor. Böyle teneffüsü. Torununu böyle kucağında zor nefes alır aldığını görünce Efendimiz tabii olarak yani çok merhametli zaten, duygulanıyor, gözleri yaşarıyor, ağlamaya başlıyor.
Tabii ki.
Sahabe-i kiramdan Sa'd bin Ubade yani ölünün ya da hastanın arkasından ya da hasta için ağlamanın da acaba kadere rızasızlık anlamına gelebilecek bir davranış mı olduğunu yeteri kadar bilmediğinden belki, ya Resulallah bu ne diyor?
Hmm.
Sen de ağlıyorsun. Bu gözyaşı Allah'ın kullarının kalbine koyduğu merhamettir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Bu gözyaşı Allah'ın kullarının kalbine koyduğu rahmettir, merhamettir. Gönül hüzünlenir, göz yaşarır.
Ama
Şu var ki biz Allah'ın razı olmadığı hiçbir şeyi söylemeyiz. Hiçbir şeyi söylemeyiz. Musibetin ikinci olarak da yani insanın derecesini yükseltmek için dediğiniz gibi vaveyla etmedikçe, İsyan anlamına gelen itirazım var zalim kadere. Böyle türkü olur mu? Böyle şarkı olur mu? Yani muhtevası haram olan, kadere, Allah'a isyan olan bu tür sözleri dinlemek de haramdır zaten.
Seninle cehennem ödüldür bana, sensiz cennet bile sürgün sayılır diye söz vardı yani.
Bana yani mesela bunlar olacak şeyler değil. Her birimizi dediğim gibi itikadi açıdan her yaptığımız işi ve davranışımızı kitabımıza, imanımıza, itikadımıza uygun mu değil mi diye değerlendirmek mümin olmanın gereğidir, sorumluluğudur aynı zamanda. Şimdi böyle kadere isyan etmeden, Allah'a isyan etmeden efendim davranırsa Allah Celle Celaluhu onunla derecesini yükseltebilir.